Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O M S I ikideyiz ve bugün e, Mercedes New Conecto aracıyla beraberiz. E, bugün Belen altı haritasındayız. altı nokta üç versiyonundayız. Uzun zamandır Belen'de e, bir sürüş yapmıyorduk arkadaşlar. Dedim ki bu sefer dedim Belen'de sürelim. Altımızda Mercedes New Conecto var. E, Sefer Hasanlı kardeşimin yapmış olduğu bir modifiye var arkadaşlar bu aracı özel. Ee, gerçekten eline, emeğine, yüreğine sağlık Sefer kardeşim. Ona buradan çok selamlar olsun. Ee, güzel bir modifiye olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi ee, jantlar, yanaklı lastikler, işte arka taraftaki e, eklentiler, işte e, egzoz borusu falan bir sürü, işte üstteki, üstteki ışıklar, e, kırlangıçlar falan hepsini yapmış. Gerçekten eline, emeğine sağlık diyorum. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Kaplama da özel, kaplama da Sefer'e ait, Sefer kardeşime ait. Plakayı da zaten plakasına varana kadar Sefer kendi Sefer Hasanlı plakasını yazmış. Ee, şöyle, e, aracın içine geçelim. Aracımızın içi de bu şekilde, zaten orijinal New Conecto zaten biliyorsunuz. Sefer kardeşim sadece modifiye olarak ayarladı birazcık. Ee, şöyle biraz yakın kullanıyorum ben, böyle biraz daha rahat ediyorum. Ee, şuradaki şeyleri gördüğünüz üzere bunlar da, ee, ek aydınlatmalar arkadaşlar, şunları görüyorsunuz. Burada da zaten, e, ses sistemimiz burada mevcut. Onu da eklemiş. Türk bayrağımız burada mevcut. Bu şekilde dikiz aynamız, işte zarlarımız, tesbihli, e, yapışkanlar vesaire hepsi burada mevcut. Eklenti olarak da burada Sefer kardeşim de, e, orta ve arka kapıyı gösteren şeyini yapmış. Ayrıca direksiyon seçeneğimiz, bakın normalde asıl orijinal olan, olan bu. E, orijinalin üzerine de biraz, e, eklenti yapmış. Bir kere daha bastığımızda kemik direksiyonu kullanabiliyorsunuz. Ben bu şekilde kullanacağım arkadaşlar. Şöyle kamerayı hafif yakınlaştırırsam, şöyle aşağı indirirsem şu açı benim için iyidir diyorum. E, hakkımız altı yüz elli iki hakkını aldım ama, e, eğer kısa sürerse dönüşünü de çekerim arkadaşlar. Çünkü bu hakkı ne kadar doğru gidiyor bilmiyorum. Ee, gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde arkadaşlar. Eğer siz de böyle modifiyeler falan yapmak istiyorsanız, e, Sefer Hasanlı kardeşime, e, Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. E, oradan da sizlere ücretli bir şekilde, altını çizelim, ücretli bir şekilde, e, bu araç olabilir, başka bir araç olabilir, fark etmez. E, istediğiniz araç da olabilir. Ona göre modifiyeler yapıp sizlere ücretli bir şekilde, e, yardımcı olacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Sefer kardeşime de selamlarımı göndereyim. Evet, şöyle aracımızı bir çalıştıralım arkadaşlar.
Güzel bir sürüş olsun diliyorum. Şu hakkı üstte yazalım. Gerçi yazılı şu an sıraya sıraya geçtiler ama şu an kamera gözükmek aynı. Hatta eklenti olarak da şuraya bir e, ek bir tabelamız da mevcut. Onu da belirtmiş olalım. Evet, aracımızı çalıştıralım, çalıştırdık. Şöyle aydınlatmalara bakalım. Bakın dışarıdan açtığım zaman işte bu ek aydınlatmalar bunlar çalışıyor. Şöyle bir tık açsam aynen görünüyor zaten. Ee, sekiz numaralı sekiz, sekize basarsanız zaten kabin aydınlatması açılıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar. Eğer unutmazsam e, videonun sonu gece havayı gece yapacağım. Yani daha net görebilmeniz ama, a, a, daha net görebilme amacıyla. Şimdi açık kalsın. Böyle biraz daha keyifli olur. Ayrıca de bir grafik modu kullanıyorum. Civic, F, e, Civic F X grafik modunu kullanıyorum. Şu anda bu default versiyonu. Scroll, scroll lock'a bastığım zaman biraz daha böyle net görüntü ve e, aydınlatmalar değişiyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. E, Civic F X'in linkini açıklama kısmında, daha doğrusu yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Harita ve e, grafik modunun linklerini yorumlarda bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen şöyle kapımızı açalım ve yolcularımız hemen binsin.
Hallo.
Hallo.
Guten Tag.
Bu arada benim vites sıkıntı çıkarttı.
Hallo. Hallo.
<laughs> Onu da belirtelim. Birazdan anlatacağım size. Ama e, çalışıyor yani, düzelttim. Birazdan anlatırım arkadaşlar sizlere. Şöyle vitesimizi G'ye takalım. Yolumuza çıkalım arkadaşlar. Ee, bu arada ben biraz kulaklıktan kısarsam. Aynen. Ventilimiz de mevcut ve ventili de eklemiş Sefer kardeşim. Hemen şöyle çıkalım. Benim vites sorun çıkarttı. Birinci ve üçüncü vitesi akmamaya başladı. Ee, yani aksa bile tekrar boşal, tekrar şey. Yani bire ve üçe akınca görmüyordu. Yani, e, öyle bir sıkıntı yaşamıştım. Ee, içini açtım, temizledim, kablolarını tekrar söktüm, tekrar taktım. Yani bir buçuk saat bu vitesi şey yapmakla harcadım. Vitesin körü e, soyuldu. E, onu da belirtelim. Ondan dolayı da burası açık kaldı ama yani çalışmasının herhangi bir sorun yok. Tamirini ettim vesaire, hepsini yaptım. Yani şu anda vites çalışıyor. Allah'a şükür. Yani bayağı bir uğraştım ama değdi mi? <laughs> Değdi. Ama yani e, düzelttim mi düzelttim abi.
Hallo.
O yüzden e, o yüzden mutluyum açıkçası. Yani körük soyulmuş bilmem ne, önemli değil bunlar.
Çalışması önemli. Zaten garantisi bitti benim G yirmi dokuzun bu arada. Bilginiz olsun, onu da, e, belirtelim. İki yılı geçti çünkü. Zaten sizler de biliyorsunuz. Ama araç çok keyifli zaten. E, güzel modifiye yapmış dediğim gibi. Hakikaten modifiyelerle oynamak ayrı bir keyif oluyor. Sefere çok selamlar olsun. Yani dıştan da güzel görünüyor yani arkadaşlar. Hakikaten. Ya şu lambalara falan baksanıza ya.
Oh, mein Gott, der fährt ja, Leute, das ist ja unglaublich. Er hat da seinen Führerschein gewonnen, oder was?
Biraz bakalım. Şey çok iyi oldu bu arada. Bu arka kapıları gösteren kamera olayı çok iyi oldu. Yani Sefer bunu çok iyi düşünmüş. Ki gün günkü videoda Otokar Kent'te de zaten o zaten o, o aracın orijinalinde vardı o zaten ama bu konektörlerde yok zaten ama e, onu da eklediği iyi olmuş. Evet. Ventili duyuyorsunuz. Zaten bu arada Ventili çok soran var arkadaşlar ama e, dur biraz yanaşmamız lazım. Heh. Tamam şimdi oldu. Ventili çok soranlar oluyor. Yani nereden indirebilirim diye. Ventili her yerde bulunabilir arkadaşlar. Zaten Ventil'in e, özel bir Ventili yoksa e, her türlü bulabilirsiniz. Zaten Ventil mod diye ayrı bir şeyi var, mod var. Bu arada Ahmet kardeşimin yaptığı bir özel bir Ventili var. Aslında bunu ona entegre etmeyi düşünüyorum bu araca. Ses dosyasıyla gelişiyor zaten. Ee, şu anda Ahmet'te var, bir de bende var zaten. Ahmet'in kendi yapmış olduğu bir Ventili. Hakikaten o da çok güzel. Ee, onu da söyleyeyim. Bu araca entegre ama bu araçlara bayağı bir video çekeceğim. Çünkü gerçekten benim çok hoşuma gitti. Onu net söylemeden geçeyim. Yani baksana abi şu şeye yani. Yani Sefer bayağı modifiye, modifiyenin içinden geçmiş. Bir de şurada hemen e, küçük lollipop aynası da var. Onu da Sefer yapmış.
Yani ince detayına kadar düşünmüş ya. Vallahi. Gerçekten ince detayına kadar hepsini düşünmüş. Ha, bu araçta oynanır yani. Ki zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Her türlü modifiyeli o araçları e, zevkle oynarsınız. Bak hatta Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün imzasını da eklemiş. Şöyle Türk bayrağımız olan bir şeyi var. Modifiye parçası var. Baya baya düşünülmüş yani. Bir de grafik modunu da kurdum. Çok iyi oldu. Yani grafik modunu da istiyorum açıkçası. Ee, şey şöyle bir sıkıntı var. Reşek'te çalışıyor ama Reşek'te O B S'de e, görmüyor oyun yakalama olarak.
Hallo.
Böyle bir sıkıntısı var. Aa, buradan arka kapıyı açacaktık. Heh, dayımız heh, indi tamam. Ee, onun için bu arada niye şey olmadı? Heh, şimdi oldu tamam. Şimdi durak, durak kilit, durak freni de aktif yok ama ondan dolayı bekletiyor. Yani kapı açık giremiyorsunuz bunda. Ben az önce ne dedim ya? Bak ne dediğimi bile unuttum bak şu şey olmasaydı. <laughs> Neyse. Yani şöyle de oynayabilirsiniz abi. Orijinal direksiyonuyla da oynayabilirsiniz. Ama bu, bu benim hoşuma gitti yani. Sefer bunu çok iyi düşünmüş. Ben bu tür bir de şöyle ince direksiyonları da severim aslında. Benim bir arkadaşım var. Ee, onun babası da İ K T şoförüdür. O da bayağı böyle bir modifiyeli, inanılmaz bir modifiyesi var. Ee, araç da şey, Cobra aracı galiba değil mi? Güleryüz Cobra aracı. Kemik direksiyon kullanıyor bu şekilde. Siyah renkte. on numara yani.
Hallo.
Buna bir akbil sesi ekleriz. Akbil sesi yok bunda. Ki zaten o bu akbil vagratörüne o da şey koymuş.
Mein Gott, der fährt ja, das ist ja unglaublich.
Sefer koymuş onda.
Der hat da seinen Führerschein gewonnen, oder?
Ama dip gaz yaptığında bayağı araç uçuyor yani. Onu da söyleyeyim. Bayağı bayağı uçuyor yani.
Ha, bir havalı kornaya yakışır abi buna şimdi yani. Buna bir havalı korna ekleriz. Evet, yine arka kapıdan inecek var. Bak bir de bazı e, arka kapıyı gösteren kameralar çok bazılarına net çalışmıyor. Ama bak bunu Sefer çok iyi ayar- ayarlamış. Yani bazı arkadaşlar e, fark ederler ki arka kapıları gösteren kameralar, hani kor- koridor kameraları böyle bazen böyle kakıla kakıla şey yapar.
Hallo.
F P S olarak. Bazıları da normal olur ama Sefer iyi ayarlamış bu senkronizasyonu. Şey, şu ön tarafta kırmızı lambaları, şu eklenti lambaları beğendim. Onu söyleyeyim yani, gerçekten o da çok güzel olmuş. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Sizler de eğer e, yaptırmak isterseniz, yani bu araç olur, başka bir araç olur. E, Sefer kardeşime Facebook sayfadan ulaşıp ücretli bir şekilde e, yaptırabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Hallo.
Bakalım ne kadar yolumuz var. Belen'i bayağıdır oynamıyorum. Bayağıdır bayağıdır oynamıyorum. Ee, onu da belirtelim. Özlemişim yani açıkçası. Normalde üst üste O M S I yapmam genelde ama işte baktım ki hatta Hüseyin abi de bu aracı da çekti. Dedim hani seferlere bir konuşayım dedim. Sağ olsun o da yardımcı oldu bize. Şöyle arka kapıyı açalım. Zaten buradan da görebiliyorsunuz. Aracın sesi güzel bu arada ya. Sadece şu dikiz aynası takılıyor. Onun dışında bir problem yok ama o, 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 o kadar olsun abi. Adam yani modifiyenin hakkını vermiş yani. Ha şurası meydan durağı değil mi? Evet.
Dayı yeşil yerine sen duruyorsun ya. Ha bak perdemiz bile var. Bak bunu şimdi yeni gördüm. Bak yeni fark ettim. Bizim durağımız burası değil mi? Dur bakayım. altı yüz elli iki yazmıyor. Ha, o zaman bizim durak ileride. Burada değil. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sol aynada o fırfırlı jant o kadar çok güzel görünüyor ki şimdi bak yemin ediyorum. Hakikaten çok güzel görünüyor ya. Vallahi çok güzel görünüyor. Bak nasıl hareketleniyor görüyor musunuz? Hakikaten efsane görünüyor ya. Bu arada sağdan mı düz mü? Heh, soldanmış. Niye sağ, sağ nereden çıktı la?
Boah, fährt der Scheiße.
Birinci viteste iyi kalkıyor otomatikte. Baya baya iyi kalkıyor. Gelen giden yok, geçelim şöyle. F P S düşüyor ama onu fark ettim ama aracın kalitesiyle de alakalı bu. Hı, bizim durak burası. Yalnız kalkışı ama çok şey yani dediğim gibi az önce de söylediğim gibi <laughs> fena bir kalkışı var. O yüzden çok dip gaz yapmıyorum. Yaparsam uçurur arabayı. Baya baya uçurur. Nereden gidiyoruz? Düz. Gelen var mı? Kırmızıda beklerim ya, bir şey olmaz. Bu arada videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten, e, emek veriliyor bu videolara. O yüzden mutlaka bir like'ları esirgemeyin. Paylaşmayı da unutmayın. Heh, İbne'ye bak, orada dibime girmiş hayvan oğlu hayvan. İşte yapay zekanın şeyi.
Evet, bir yandan mesajlaşıyorum da. altı yüz elli iki demek ki bu kadar uzunmuş. Bu artık normal yayın geldi. Belen üçte, Belen altının versiyon üçüne güncellendi. Onu da belirtelim. Yani yüz yetmiş sekiz, altı yüz elli iki bunlar yeni gelmişti ama nereden nereye girdiğini tamamen unuttum çünkü <laughs> e, uzun zamandır Belen oynamıyorum. Az önce de videonun başında da söylemiştim. Araçtan böyle hava rüzgarı geliyor ha. Hava rüzgar sesi geliyor. Hoşuma gitti benim ha. Kimse yok mu lan arabada? Ha, az kalmış ama bu durakta binen yok.
Ha, arkadan inen yok bu arada. Alışkanlık tabi. Aynen ben hafif dokundum o yüzden şimdi daha rahat kalktı araç. Bu arada arkadaşlar şu bilgi de vereyim. Sağdan değil mi? Evet. Ee, yakında mikrofon alacağım. Ee, güzel de bir mikrofon. Al, e, onu da belirtelim. Ee, hatta tripodu falan stand için otomatik veriyor. Ses kalitesi de gayet iyi. Yani şöyle kenarda e, ayarlamayı düşünüyorum. Artık ses, sesimiz bir tık daha e, net bir hale gelecek. Yani şu anda benim kullandığım biliyorsunuz HyperX'in kendi, yani HyperX kulaklığının kendi mikrofonu. Ee, onun için yani biraz hani daha üst, e, madem yayıncıysak, video çekiyorsak, yayın da yapıyorsak ki yayınlara gelen zaten biliyorsunuz konuyu. Tekrar açıklamama gerek yok. Ee, yayınlara ara verdiğimi söylemiştim. Ee, yayınlara tam döndüğümüz zaman ki yayıncıyız, en azından daha profesyonelce bir iş yapmak. Şimdi nasıl sistemi yeniledim? bin seksen p video çekiyorum. Yani onun için e, bunlar da önemli şeyler. O yüzden e, bunlara da önem taşıyoruz arkadaşlar. Bu arada yine arka kapıyı açtım gene. Neyse. Çok önemli değil. Kaldı mı? Aa, üç kişi kalmış. Bir de arkada bir kişi daha var galiba. Aynen. Hatta aynen bir kişi var. Bir ablamız oturuyor. Ü- Üç erkek toplam dört yolcumuz var. Ha, galiba son durağa geldik. Aynen tamam, buraya hatırladım ben. Burada inen yok. Tamam, gerisi zaten son durak. Tamam, şimdi hatırladım burayı. Lan bura amma dar ki. Vallahi billahi ya. Şu klavyeye alt almam iyi oldu. Böyle erişmektense şöyle yakın olmayı tercih ediyorum. Ki zaten yeni masa alacağız dediğim gibi her şey yavaş yavaş arkadaşlar. Bir anda olacak şey değil bunlar ama e, on, işte masaları, mikrofonları bunlar olduğu zaman daha da güzel bir ortamım olacak. Her şey zamanla arkadaşlar dediğim gibi.
Evet, burası garaj. Aynen. Evet, şöyle yanaşalım ama şöyle yapalım bir dakika. Şöyle geri gelelim. Yalnız geri viteste bile uçuyor araba ya. Vallahi billahi uçuyor abi. Dur. Yalnız Civic, Civic F X'e güzel görü- görüntü veriyor. Aynen. Şöyle yanaşalım. Şimdi bir gece yapalım. Saat on iki olsun şöyle. Heh. Oo abi işte bak burada. Baksana abi şuna ya. Aslında oyun imkan verse şu lastiklerin altına ışıklar yapılabilir. dört yüz üçte E T S'de var. Tolga abi yapmış onu biliyorsunuz. Gekbit'e selam olsun. Ama burada herhalde öyle bir imkan yok. Yani oyunun buna izin vermiyor. Yoksa neler neler olur da. Ya oyunun verdiği imkanlara göre modifiye yapan arkadaşlarımız elinden geldiğince yapıyorlar. Ama bak gece görüntüsü güzel ki ben bir gece sürüşü de yapacağım bununla ilgili. Bu araçta. Evet. Evet, aracımızda stop edelim arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle gündüzü alayım, öyle bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, tekrardan e, modifiye için Sefer kardeşimin eline emeğine sağlık. Sizler de Facebook sayfasına ulaşıp ha bu araç olur, başka araç olur fark etmez. Ee, Sefer'e de bu ara e, şeyi yaptırabilirsiniz modifiyeleri ücretli bir şekilde, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Görüşmek üzere.